Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte bir uçakta yolculuğa giden birinin nasıl bir kurtaracağını göstereceğim. Yani bir film gibi bir şey düşünün. Evet arkadaşlar, şimdi o zaman videoya geçelim. Of ya, içeride neler oluyor? Yarım saattir uçak dev cevap alamıyoruz. Mürettebat. Pilotum, efendim. Maalesef lambalarımızda bir sorun çıktı. Bazıları çalışmıyor. Onları düzeltmemiz gerekiyor. Ama bir kişi lazım. Kim? Pilot. İçeride yolculardan bir tanesine sorun dedi. Mürettebat içerideki yolculardan birine sormaya gitti. Gittiğinde ise kimse bulamamıştı. Tam umudunu kaybedecekken biri ona seslendi. Mürettebat, bir gelir misin? Buyurun efendim, ne oldu? Neden yarım saattir aynı yerde duruyoruz? Sonra söyler misin? Mürettebat. Uçağımızın lambaları birazdan kapanır. Onun aksine biri lazım düzeltmek için. Siz yardım eder misiniz? Yolcu evet der ve birlikte kabine giderler. Kabine gittiklerinde bir mürettebat daha onları karşılar ve o anda elektrikler kesilmiş olur. Ve dışarısı fırtınaydı. Gereken malzemelere bakmak için yolcu dışarıya çıkmaya karar verdi. Ama dışarısı çok fırtınalıydı ve gidiyordu. Çok fırtınalı olduğu için düşme ihtimali vardı. O yüzden hemen arızanın ne olduğuna bakmaya karar verdi. Ve gördüğü şey restonlardan bir tanesinin, iki tanesinin kırık oldu ve hemen mürettebata haber vermeye gitmişti. Mürettebat, ne oluyor söyle, ne var, arızada ne var diye sordu.
Yolcu ise bütün olayları anlattı. O malzemeler için gerekenler bir tane ışık tozu, 4 tane redstone ve quartz. Geri gelen mürettebat. Onlar şurada hepsi var. Sen tamir eder misin dedi. Yolcu tabi tamir ederim. Malzemeleri toplamaya başladı. Çok fırtınalıydı. Kendisine dikkat etmesi lazımdı. Çok korkuyordu. Ama bunu yaparsa fırtınadan kurtulacaklardı. Ve kuvarsları almak için alıyordu. Çok fırtınalı bir geceydi. Bu gece hayatta kalma ihtimalleri sıfırdı. Ama deneyecekti. Dışarıya çok gürültülü bir yağmur bekledi. Ve ilk önce kanadı tamir etti. Yerinde bile duramıyordu. Çok fırtınalıydı. Ve kanadı tamir etmişti. Sırada ise redstone'ları tamir etmesi vardı. Redstone'ları tamir etti. Ama lambayı nereye koyacağını bulamadı. Ve bulmuştu. Artık bunları da koyunca girecekti. Fakat şey bilmiyordu ki uçak kaza yapacaktı sanıyordu. Pilota gitti ve mürettebata gitti ve dedi ki mürettebat, yolcu, mürettebat, her şeyi tamir ettim fakat benzinimiz yok. Büyük ihtimal düşeceğiz dedi. Mürettebat. Nasıl? Hemen pilota soralım. Benzinimiz kaç litre? Pilotum, benzinimiz kaç? Olamaz. Benzinimiz kaç litre? Dedi. Ve karşısına baktığında ise bir tane creeper gördü. Uçağı patlatacaktı. Buna izin vermedi. Ve hemen yukarıya çıktı creeper öldürmek için. Ama mürettebattan ve pilottan izin almadığı için düşme ihtimali yüksekti.
Tam fakat burada kalmıştı. Camı kıramazdı. Blokları kıramazdı. Tek çare yardım edin diye bağırmaktı. Fakat son anda düştü. Ve son anda bir yere tutulmuştu. Orada ne yapacağını çaresizce bekledi. Ama ona yardım edecek kimse yoktu. Ve oradan kurtulmuştu. Tam giderken düştü.
Hadi annem bak şimdi ezan okunacak. Hadi annem.
Ve orada çaresizce beklerken bir anda düştü. Ve bilmediği bir adadaydı. Ve yolcular onu unutmuştu. Ve bilmediği bir şey vardı ki bu ada zombilerle dolu. Evet arkadaşlar, birinci bölüm bitti. Çok kötüydü biliyorum. Ama bir beğenirseniz sevinirim. Şimdi uçağımın içini göstereceğim. Dün yaptım bunu. O ne lan? Oha. Lan nedir ay? Şekli yok artık. Hadi bakalım. Şimdi uçağımın içini göstereceğim. Bunu çok zor yaptım. Yaklaşık bir iki saatim falan gitti. Şuradan lambaları da bir aç. Bu arada her şeyini kendim yaptım. Burada pilotlar var. Bakın. Bu şey yani. Konuşma şeyli sistemi. Burada pilotlarımız var. Uçak kontrol eden. Burada da konuşma sistemi var. Ve burada elektroşok cihazı gibi bir şey yaptım. Yavaşlık iksiri. Burada lambaları kapatmak için iki tuş yaptım. Burada da yolcular var. İnşallah beğenirsiniz. İkinci bölüm yolda. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bye bye.